Arkadaşlar merhaba. Bugün size bir karton kaç dakikada sarılır? Onunla alakalı gösterme, tanıtım babında video çekiyorum. Kalite olarak zaten tartışılmaz. Köküydü, başıydı. Yani Topomatik marka ürünü zaten bilenler makinenin kalitesini biliyorlar. Yine ben hızımı kesmeden makaronu takamadık.
Fireleri de buraya koyuyorum. Firelerde isimsiz filtrelerde illa kartonda 5, 6 illa fire çıkabilir. Onun sebebi de süngerle alakalı. Sünger biraz sert oluşundan tütünü gönderirken içeride oluşan havayı köke varana kadar tütün diskalifiye edemediğinden kaynaklı erken fırlatma problemleri olur. Ama genel itibariyle görüyorsunuz bir otomatik sarma makinesinden farkı yok. Hatta bir otomatik saran makine hızından daha hızlı diyebilirim. Tabii şu an arkadaşım tütün ilave ediyor bir yandan. Tütünü kendinize koyarsanız en fazla kendiniz koyduğunuz takdirde bir dakika kadar da işiniz uzamış olur. Arkadaşlar asıl mesele işin sonundan sonra size makinenin tanıtımını gerçekleştireceğim. Yani makinenin kalitesi önemli. Yani makineyle aldığınız zaman bir hafta sonra, bir ay sonra sıkıntı yaşatmayacak türden nasıl bir mekaniksel bir işlem yapmışız. Bunların tanıtımını gerçekleştireceğim. Şu an dakikamız ilerliyor.
Son filtremiz daha sarmayacağız. Şunu kaldıralım. Bir karton sarmış bulun. Şu an kaçıncı dakikadayız gösteriyor mu? Ekranda gösteriyor. Şu an 6 dakika 21 saniye sürede bir karton sardık arkadaşlar. 6 dakika 21 saniye. Tütünü kendimize koymuş olsak 7,5 saniye kadar 8 dakika diyelim hadi ona. Hesabını siz yaparsınız artık arkadaşlar. Yani ortalama tütünü kendiniz koyduğunuzda bakın şunlar da benim kenara ayırdım. Yani kökü dolmayan, şunu gerçi değil, şunlar benim burada ziyan olanlar. Genel itibariyle diğer filtrelerimin hepsi zaten sararken de anlamışsınızdır. Yani başları olsun, kökleri olsun kalite olarak çok güzeldir. Yani kök doluluğu kesinlikle güzel değil. Aksine fazla güzel diyeceğiniz bir kalitede sarımları vardır. Kökleri köküne kadar tam basılmıştır. Kafalarda hafiften saçak bırakabilirsiniz. Dediğim gibi makinenin arkasında şurada sertlik ve yumuşaklık ayarımız mevcuttur. Benim şu an sardığım sıkalın daha üstüne sarabilir, daha gevşek sarabilirsiniz. Makinamız Adıyaman tütünü saçaklı tütün için uygundur. Zaten saçaklı tütünler her zaman makine için daha idealdir. Yani ne kadar saçak makineler için o kadar idealdir. Çünkü saçak arttıkça Adıyaman tütünü genelde gevşek sarıldığı için gevşek sarımları ne olacak? Makinenin sararken daha biraz saracak. Ama şu var. Arkadaşlar bu makine normal şartlarda şu kutularda görürsünüz. Kutular Fransız üründür. Fransa'dan gelir, Türkiye'ye girdikten sonra kişiler alır bunların üzerine direkt montaj yaparlar. Ama bu ürünler normal şartlarda montaj için müsait değillerdi. Yani yarı otomatik için değil. Bunu üreten şahıslar, Fransa'daki kişiler kol gücüne göre bir mekaniksel bir mekanik yapmışlar. Kol gücüne göre yumuşaktır alt mekaniği. Bizler aldıktan sonra alt mekanik olan kısım, yani nedir işte? Bu makinelerin kalbi, yani hangi parçasına ne olmazsa makine ömrü artar. Şu iki tane ayağımız makinenin kalbidir. Yani iki tane ayak demek aslında bu makinenin presleme ve tütünü çıkartırkenki bıçağın duruş mesafesini ayarlar şu ikisi. Bu iki ayağımız kopmadığı müddetçe aradan bir yılda geçse iki yılda geçse arkadaşlar makine bir parça değişimiyle tekrardan ilk günkü gününe dönmüş olacaktır. Peki iki ayak kopmaması için ne yapmak lazım? Koptuğu zaman genelde vida atarlar. Vida atıldığında o zamanla aşağı doğru çapraz olacağından artık ilk kaliteyi yakalayamayacaksınız. Bizler bu iki ayağı her zaman kesinlikle kaynak yapar. Kopmasın diye.
Kaynağımızı yapar. Kopmaz kesinlikle arkadaşlar. Haricinde diğer yükün bindiği parçamız da 4 bacaktır. 4 bacakta kendi orijinal Fransız ürünün orijinal 4 bacağı yumuşak olduğundan dolayı en fazla bir hafta 10 gün sonra bir ay sonra kendi şuralardan perçinlerden bırakacaktır. Bunlar bizim tamamıyla kendi üretimimizdir. Bu yükün bindiği aldığı haricinde iki ayak sağlam olduğu müddetçe diğer parçalar ürünün orijinal olmasının bir mahsuru zararı yoktur. Ürünümüz bu şekilde. Haricinde sigorta olayımız vardır. Sigorta olayı nedir arkadaşlar? Sigorta olayı işte burası açma kapama, sertlik yumuşaklık dedik. Sigorta olayı da arkadaşlar bu makinenin acemi olan, yeni başlayan kişilerin hata yaptığı takdirde kendi güvenliği aldığı sigorta olayımız. Bu nedir işte özelliği? Kişi hata yaptı, sıkıştırdı. Herhangi bir anormallik olduğunda kendi güvenliği alır. Akabinde bize arar. Nasıl temizlik yapılacağını anlatırız. Öğrendikten sonra o hatanın nedeni bildikten sonra bir daha o hata yapmak şartı ile sigortanı takar, temizliğini yapar, devam eder. Yerimiz İstanbul, Pendik, Kaynarca. Her zaman bekleriz. Çayımızı içmeye gelebilirsiniz. Yerimizi görebilirsiniz. Makinalarımıza 3 ay garanti veriyoruz. 3 ay garanti kapsamı bizim için yeterli görülüyor. Hani 1 yıl 2 yıl gibi garantiler verip de makinenin arkasında durmamaktansa 3 aylık garanti kapsamındayken alan müşterimiz parasını 3 ayda çıkartır, fazlasını kazanır. 3 aydan sonra da kendisi en fazla 150-200 TL ufak bedeller ile ufak çubuktu, belki bıçaktı, ufak parçalar temin ederek işine devam etmiş olacaktır. Teşekkürler.